Bitlo kripto para platformu sunar.
Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, yine açıklanan rakamlar var. Gerçi çoğu zaman yani hep artık bana her hafta o rakamları konuşuyormuşuz gibi geliyor. Diğer taraftan belki de günün en önemli açıklaması Wells Fargo'dan geldi. Aslında hepimizi şaşırtan e, beklentileri var. Hem e, kurlar için hem de enflasyon için, onu da konuşacağız. Ayrıca e, diğer taraftan da Mehmet Şimşek hep kaliteli yatırımdan bahsediyordu. O beklentileri vardı ama görünen o ki elimizdekileri de e, Mısır'a kaptırmışız. E, sonuç olarak da bu işten doksan bin kişi işsiz olarak çıkmış. Dediğim gibi konuşacak yine çok şey var. Murat Bey ile karşımızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Murat Bey, gerçekten bir taraftan Merkez Bankası, bir taraftan TÜİK, o kadar çok rakamlar ve açıklamalar geliyor ki sanki böyle her hafta şey aynı rakamlar açıklanıyormuş gibi geliyor bana. Ama bugün enteresan açıklama Wells Fargo'dan geldi. Ee, şöyle diyor, dolar T L beklentisi yıl sonu için, yani Merkez Bankası bile biliyorsunuz otuz altı otuz sekiz seviyelerinde bahsederken Wells Fargo otuz iki buçuk diyor yıl sonu için. Enflasyon tahminini de yüzde elli beşte altmış seviyesinde tutmuş. Ne diyeceksiniz yani hem enflasyon için hem de dolar T L beklentisi için?
Şimdi Wells Fargo deyince benim aklıma hep kovboy filmleri ve posta arabaları gelir. Ee, yani ben bunu duyduğum zaman e, nasıl biliyor? Kim söyledi? Kime inandı? Ee, şimdi kurun olması gereken yer bu değil. Türkiye'nin kuru bu seviyede tutması mümkün mü? Mümkün. Ama kuru bu sürede, seviyede tutarsa e, biz e, carry trade'ci, bıyıklı ve bıyıksızlara müthiş bir faiz öderiz. Yani e, enflasyon yüzde elli beş altmış olacak ama döviz kuru değişmeyecek, hatta düşecek. E, şimdi böyle olduğu zaman işte adam gelir Türkiye'de bir milyon dolar, on milyon dolar, yüz milyon dolar bozdurur. Türk lirasını faize yatırır. Faizden aldığı parayı dönem sonunda aldı, e, bozdurduğu kura yakın bir kurdan e, tekrar dövize döner, gider. E, biz de e, carry trade'çilere döviz bazında yüzde otuz, kırk, elli faiz ödemiş oluruz ki bu e, soygundur. Yani adamın kafasına silah dayayıp cebindeki parayı almakla bir ülkenin kafasına carry trade dayayıp <laughs> cebindeki dolar dövizi almak arasında bir fark yoktur bence. Şimdi bir iktidarın buna izin vermemesi lazım. Yani carry trade dediğin şey bir soygun değildir. Yani e, böyle yüzde yarım, yüzde bir, yüzde ikilik e, paralar kazanılabilir. Aslında carry trade elin taşıyla elin kuşunu vurmaktır. Yani gideceksin işte e, sıfıra veya sıfıra yakın faize bir ülkeden borç alacaksın. Sonra o parayı götüreceksin. E, kurların değişmediği ve faizlerin yüksek olduğu bir ülkeye yatıracaksın. Burada zurnanın zırt dediği nokta kurların değişmeyeceğini bilmendir. Çünkü e, yani bir milyon dolarla geldiğin ülkeden sekiz yüz bin dolarla bir anda çıkabilirsin. Bu yüzden de carry trade ile gelen para çok ürkektir ve çok tehlikelidir. Onlar böyle şeye de çok bağlanmak istemezler, vadeliye de çok bağlanmak istemezler ki e, hareket kabiliyetlerini kaybetmesinler. E, daha ziyade fonlarda anlık satış yapabilecekleri fonlarda durmayı tercih ederler. Çok tehlikeli bir iş. Yani Rus rulet oynamaya benzer. Yani silah birinin kafasına patlayacak. Ya carry trade yapanın ya carry trade yaptıranın kafasına o silah patlayacak ve patladığı zaman da kafayı dağıtacak. Yani şimdi ben zaten bu arkadaşlara şaşırıyorum. Ebru, hiç akıllanmıyorlar. Yani geçmişte yaşananları e, ısıtıp ısıtıp ortaya sürüyorlar ve yeniden yapıyorlar. E, şimdi biz bu carry trade işlerini geçmişte gördük. Türkiye'ye verdiği zararı da gördük. Bu e, yani alenen devletin gücüyle birilerinin cebine para pompalanması. Hani bunu Japon ev kadınları diye meşruiyete de kavuşturmayın. Bakın arkadaşlar, bu carry trade yaparken bunun illa yabancılar olması gerekmiyor. Yerliler de olabilir. Tamam mı? Yani senin cebinde döviz vardır. Diyelim ki cebinde bir milyon dolar dövizin vardır. Bu bir milyon dolar dövizi bozdurursun. İşte otuz üç milyon lira parayı cebine koyarsın. O parayı faize yatırırsın. İşte altı ay sonra yüzde on, yüzde yirmi neyse faizini alır. Sonra gidersin, tekrar dövize dönersin ve bir anda bir milyon doların bir milyon yüz, bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz bin dolar olur ki dünyada böyle bir kazanç yok dolar bazında. Şimdi ama bunu yapabilmek için dediğim gibi hele hele böyle macera sever, adrenalin bağımlısı biri değilsen içeriden bilgi alman lazım. Yani hükümet ne zaman kurların yükselmesine müsaade edecek. Sen içeriden bilgi almadan bu oyunu oynuyorsan çok riskli bir oyun. Hele kendi paranla oynuyorsan daha da riskli bir oyun. O yüzden e, genellikle bu işler içeriden bilgi alabilen baronların işleridir. Yoksa başkası böyle işlere girmez, böyle paralar yatırmaz. Ve e, o baronlara da böyle Emre Basbatulumba gibi alırken de satarken de müthiş para aktarılır. Şimdi kurlar yıl sonunda bu seviyede kalırsa ne olur? Bir, carry trade yapanlar deveyi hamuduyla götürmüş olur. Bir. İki, e, şimdi yurt içi üretim, yerli ve milli üretim patlar. Bunu da konuşacağız şimdi.
Evet. Peki kalabilir mi? Gerçekten o kadar tutabilirler mi? Yani hani otuz, şu anda bile otuz üç lira olan doların yıl sonunda otuz iki buçuk lirada sabit tutabilmeleri.
Olabilir, olabilir Ebru. Şimdi bu o, hep anlattığım gibi oyun teorisi. Yani şimdi dışarıdan sıcak para geliyor, döviz bolluğu var, yüksek faiz bekliyor. Herkes şeyin kurların artacağı noktaya göre kendini ayarlıyor. Bu arada birilerinin canı fena yanacak. Ama kimin yanacak? Ee, uzun ekonomi tarihine baktığımız zaman bu tip oyunlarda canı yanan en de sonunda hep halk olur. Çünkü devletin kendi parası yoktur. Senin, benim, Ayşe teyzenin, Fatma ninenin parasıyla bu carry trade'çilerin cebine kaynak aktarılır. Bunu kur korumalıda da gördük. Yani milyonlardan alıp milyonerlere verdiler. Carry trade de aynıdır. Yani milyonlardan alır, milyonerlere verirsin. Bunların hepsi aklı başı yerinde olmayan bir e, ekonomi politikasıdır. Yani gerçekten çok tehlikeli.
Peki, o zaman e, biraz da Wells Fargo'nun tahminlerinden aslında realiteye dönelim. Hani gerçek rakamlara da konuşalım. E, Mehmet Şimşek hep kaliteli yatırım diyor ya, hani kaliteli yatırım bekliyor, bunun için bir sürü geziler düzenliyor, açıklamalar yapıyor ama e, görünen o ki elimizdekileri, mevcut olanları da Mısır'a kaptırmışız. E, Türkiye'de üretim şartlarını beğenmeyen tekstil şirketleri Mısır'a taşınmaya başlamışlar. Hem de öyle böyle değil. Son bir yılda yüz otuz fabrika Mısır'a taşınmış. Bu da dönüp baktığımızda bize tam doksan bin işsiz olarak geri dönmüş Murat Bey.
Ya işte e, bunu söylüyorduk. E, çok tehlikeli bir şey. E, şimdi Türkiye üretim gücünü kaybediyor. Üretim gücünü bir defa kaybettin mi tekrar kazanmak çok zordur Ebru. E, İnsanlar Türkiye'de üretim yapıp para kazanamayınca yani rekabet edemiyor. Niye rekabet edemiyor? Kur yüzünden. İşte geçen gün yayınlamışlar, bu İstanbul Kalkınma Ajansı çok güzel bir çalışma yapmış. Londra'daki fiyatlarla İstanbul'daki fiyatları. Hep söylüyorum, benim kızım İtalya'da. İtalya'daki fiyatları neredeyse günlük olarak takip ediyorum. Kızım İstanbul'dayken daha çok para harcıyordu. İtalya'dayken daha az para harcıyor. Kız aynı kız olduğuna göre aynı şeyi yiyor, aynı şeyi giyiyor, aynı şeyi içiyor. E, kurlar farklı demek. İstanbul İtalya'dan daha pahalı. Şimdi sen bunu böyle yaptığın zaman turist gelmez. İstanbul'da yaptığın üretim işte Mısır'la, ne bileyim Bangladeş'le, Pakistan'la rekabet edemez. Çin'le rekabet edemez. Sonuçta e, üretici bakar ki iç piyasaya satamıyorum, dış piyasaya satamıyorum. Tası tarağı toplar, daha olumlu koşullarda üretim yapacağı yere gider. E, İthalatçı zenginleşir çünkü ithalat çok kolaylaşır. İşte yurt dışında üretilen herhangi bir şey Türkiye'de üretilen herhangi bir şeyden daha ucuz hale gelir. İhracatçı da patlar çünkü malını satamaz hale gelir. O da bu sefer ne yapar? Türkiye'den tedarik edeceğine eğer bir pazarı varsa, diyelim ki ayakkabı satıyor Afrika'ya. E, Türkiye'de fiyat tutturamıyorsa o da gider Çin'den, Bangladeş'ten, Mısır'dan alır, oradan satar. Ve Türk ekonomisi çöker. E, üretim gücümüz çöker. Bu geçmişte de yaşandı. Yani aynı yolda, aynı kafada gidiyorlar. Kurlar doğru yerde değil. Bunu bütün göstergelerden görüyoruz. Yani şimdi ya yanlış bir yola girdiğin zaman sonrası doğru gelmiyor. Bakın arkadaşlar, kurlar arttığı için enflasyon artmaz. Enflasyon arttığı için kurlar artar. Şimdi bu ilişkiyi doğru kurmazsan e, su kaynadığı için soba yanıyor zannedersin. Ondan sonra da e, sorunu algılayamazsın, doğru tarif edemezsin ve çözemezsin. Şimdi neden bilmiyorum ama ülkeyi yönetenler hep böyle hayali icraatlar peşinde koşuyor. Yani Mehmet Şimşek bunları bilmez. Niye bilmez? Çünkü Mehmet Şimşek finansçıdır. O paraya takla attırmayı bilir. Ekonomist değil. Yani iyi bir ekonomist değil. Şimdi e, ayrıca ekonomistlik çok zor bir şeydir. E, bu YouTube'da falan veya işte önünüze düşmüştür. Bambu sörfü yapan Çinliler var. Böyle kalınca bir bambunun üstüne zıplıyorlar. E, çok büyük denge gerektiren bir iş. Elinde bir çubukla böyle sanki suyun üzerinde kayıp gidiyorlar. E, baktığın zaman çok kolay. iki üç tane hareket, zıplayacaksın. Bambunun üstüne düşeceksin. Sonra da işte bir başka bambu çubuğunu kullanarak kürek çekeceksin. E gel de yap bakayım. Kim bilir ne kadar ustalık gerektiriyor. O ustalığı kazanmak için kaç defa suya düştü, kaç defa ıslandı. O beceriyi kazanmak kolay bir iş değil. Şimdi ekonomi de böyle veya daha doğrusu yönetim de böyle. Baktığın zaman çok kolay. Şunu yap, bunu yap falan diyorsun. Oluyor. E hadi olsun. İşte o yüzden olmuyor. Ekonomiyi yönetmek için gerçekten de o dengeyi sağlayacak bilgi ve beceride insan gerekir. Yani ben de biliyorum bak, bambu sörf yapmak için dengeyi sağlayacaksın. Bilmek yetmez. O deneyim, o çalışma, o beceri gerekir. Tamam mı? O yüzden e, yani bunlar olmadığı müddetçe dengeyi sağlayamazlar. Dengeyi sağlayamadığın zaman da yani eninde sonunda suya düşersin.
Peki o zaman bugün de böyle noktalayalım. Bakalım yarın karşımıza neler çıkacak, onları konuşmak için biz yine burada olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.